Bugün sizlere EFT'den bahsetmek istiyorum. Oldukça güncel bir konu ve çok merak edilen bir konu. EFT demek, yani baş harfleri EFT, Emotion Freedom Technique, duyguları boşaltma tekniği. Pekala bu nedir, ne işe yarar? Biz anılarımızı duygularla biriktiririz. Yani içinde duygusu olmayan anıyı biriktirmeyiz. Yoksa öyle olsa düşünsenize, yani şu an 40 yaşındasınız, hafızada yer kalmaz biriktirmek için. Peki bu duygular neler? İşte öfke, suçluluk ya da üzüntü gibi duygularla anıları biriktiriyoruz. Peki bunlar ne yapıyor? Bunlar işte bizim yaşantımızı, eğer bu duyguyu zamanla boşaltmamışsak o olay karşısında bizim yaşantımızı yönetmeye başlıyorlar. İlişkimizi yönetiyorlar. Hem kişisel ilişkilerimizde hem iş ilişkilerimizde başarısızlıklara yol açıyor. Peki geriye dönük o olaya tekrar dönemeyeceğimize göre, diyelim ki çocukluk çağında babanıza çok öfkeliydiniz. Babaya şu an dönüp de yani ben seninle şunları şunları yaşadım deyip yüzüne küfürler edemeyeceğinize göre bunu işte EFT yöntemiyle kendi kendinize babanıza olan o duygu, yani o öfke duygusunu boşaltıyoruz. Ve boşaldığı zaman bu duygu hayatınıza bu öfkeden dolayı yolunda gitmeyen şeyler tekrar yoluna girmeye başlıyor. Hayatınızı düzene sokmuş oluyorsunuz. Pekala EFT'yi nasıl yapacağız? EFT'deki olay şu: vücudumuzdaki akupunktur noktalarına parmaklarımızın, şu üç parmağımızın şu yumuşak tarafıyla vuruşlar yapacağız. Bu vuruşlar esnasında da o esnada içimizdeki duygu neyse, duyguya EFT dediğimiz olayda diyelim ki bedeninizde bir tarama meditasyonu yapıyoruz. Bununla o duygu his olarak bedeninizin neresinde kendini nasıl hissettiriyorsa, öfke demiştik. Öfke duygusu genelde ya midede kasılma ya boğazda düğümlenme şeklinde kendini gösterir. Bedeninizde gözlerinizi kapattığınızda o mevcut olayı düşündüğünüzde diyelim ki boğazınızda bir düğümlenme var. Birden 10'a kadar bir puan veriyorsunuz. Diyelim ki o öfke duygusu boğazınızda işte 8 şiddetinde. O zaman çok basit kelimelerle, çünkü EFT'de biz bilinçaltıyla çalışıyoruz. Bilinçaltı içimizdeki 9-10 yaşında bir çocuk. Yani basit kelimelerden anlıyor. Öyle süslü cümleler kurmuyoruz EFT'de. İşte ben ne diyorum? Bir setup cümlesi EFT'de tanımlıyoruz. Setup cümlesi dediğimiz bu iman tahtası dediğimiz bölgeye parmağımızı şöyle şu şekilde şu yumuşak taraflarıyla bir cümle tanımlıyoruz. Basit bir cümle bu. Diyelim ki benim boğazımda şu an bir düğümlenme var. Öfkeden dolayı ya da başka bir sebepten dolayı ve yutkunamıyorum. Diyorum ki setup cümlesinde bunu toplam 3 kez tekrar ediyoruz. Şu an boğazımda 9 şiddetinde bu düğümlenme hissine rağmen, yani olayı tanımlıyorum. Buna rağmen ben yine de kendimi olduğum gibi kabul ediyorum, seviyorum ve onaylıyorum. Yani çok basit, basit bir cümle.
Ne hissediyorsanız o an bedeninizde o hissi tanımlayıp ona bir şiddeti 1 ile 10 arasında bir puan veriyorsunuz. Evet, ben bunu hissediyorum ama buna rağmen diyorsunuz. Olduğum gibi kabul ediyorum, seviyorum ve onaylıyorum. Bu setup cümlesi. Peki vuruşları nasıl yapıyoruz? Pekala, yapmaya başladınız ve diyorsunuz ki hocam EFT'nin işe yarayıp yaramadığını nasıl anlıyoruz? Yani bu böyle basitçe sadece vurmalar, böyle oyun gibi değil mi? Şunu söyleyeyim, ilk yaptığınızda hakikaten böyle oyun oynuyormuşsunuz gibi gelecek. Bu ne ya diyeceksiniz, yani bu ne? Yani böyle buralarımıza vurmakla duygu mu boşaltılır? Duygularınızın boşaltığını şöyle anlıyorsunuz. Yani EFT'nin işe yarayıp yaramadığını ya da gerçekten EFT yapıp yapamadığınızı. Bir, ciddi esnemeleriniz varsa ağzınız ayrılana kadar esneyebilirsiniz. Gözyaşı akar, burun akıntısı olabilir, mide bulantınız olabilir, ağlama hissi gelebilir. İşte bunların hepsi duygu boşaltma yollarıdır. Ve gerçekten EFT vuruşları yapıp yapamadığınızı bu şekilde test edebilirsiniz. En sık gördüğümüz şey, ben kendi adıma söyleyeyim, ben yaparken yani gözyaşlarım bildiğiniz ağlıyor gibi akar böyle. Ağzım açılır, inanılmaz esnerim ve özellikle öfke duygusu boşaltırken, öfke ve suçluluk boşaltırken ciddi mide bulantılarınız olabilir. Hakikaten bulanabilir. Gidin kusun, gelin EFT çalışmaya devam edin. Yani burada olay şey, bu duygu boşalması başladığı zaman asla bırakmayın çalışmayı. Yani o giderek bir level olarak artacak, artacak, artacak. Duygu boşalacak diyelim, ağlama hissi, ağlayacaksınız ve giderek azalacak. Sonrasında bir masaj sonrası hissettiğiniz o hem tatlı bir yorgunluk hem o huzuru hissedeceksiniz. İşte o zaman EFT'nin gerçekten işe yaradığını ve yapabildiğinizi test edebilirsiniz.